Herkese merhaba arkadaşlar. Baran ve Dilan Çınar'ın doğum gününü kutluyor. Yılan Ceyda ise Baran ve Dilan'ı kıskanarak izledi. Baran bir çocuğu dünyaya getirmenin değil, o çocuğu seven kişilere ait olduğunu söyledi. Baran ve Dilan Çınar'ı daha çok sevmeye ve korumaya karar verdi. Bu da Baran'ın Çınar'ı tam anlamıyla sahiplendiği anlamına geliyor. Çınar ilk defa doğum gününü coşkulu şekilde kutladığı için gerçekten çok mutlu. Her çocuk mutlu olmayı hak eder. Baran, Dilan ve Çınar için yoruma binlerce kalp emojisi koymayı unutmayın lütfen. Ceyda'nın kıskançlığı Dilan'ın güçlü olmasına neden oluyor. Ceyda hem evliliğinde mutlu olmamış hem de çocuk sahibi olamamış. Bu da Ceyda'nın Dilan'ı kıskanmasına ve Dilan'a kötülük yapmaya başlamasına neden olacak. Hasan, Fırat ve Gül'ü öldürdüğünün ortaya çıkmasından korkuyor, kaçma planları yapıyor. Hacer Baran'ın Hasan'ı öldürmesini ve hapse girmesini istiyor. Baran ne kadar öfkelenirse öfkelensin, Dilan Baran'ın yanında olduğu sürece Baran asla hata yapmaz. Baran ve Dilan'ı destekleyen ve birlikte her zorluğun üstesinden geleceklerine inananlar videoyu beğeni butonuna basarak bizleri yalnız bırakmasın lütfen. Hasan Tarık'ı tehdit etti. Tarık Hasan'dan zaten nefret ediyor. Tarık Hasan'ın ne yaptığını bildiğini, eğer yaşamak istiyorsa susması gerektiğini söyleyecek. Baran bir kez daha gölgede saklanan düşmanını arıyor ve bulamıyor. Umarım Baran geçmişten biraz ders çıkarır ve düşmanını yakınında, ailesinin içinde aramaya başlar. Yakında Ceyda'nın ağabeyi hapisten çıkacak. Umarım bu adam Baran'ı gerçeği söyler ve Baran ve Dilan bir an önce kavuşur.